Aktif olarak vitesli bir motosiklet kullanıyorsunuz ve asfalt zemindeki motosiklet hakimiyetinizi daha önceki programlarımızla iyi bir şekilde geliştirdiniz. Artık yeni maceralar arıyor, toprak zemine de adım atmak istiyorsunuz. Kaygan zemin üzerinde denge kurmak ve kendinizi güvende hissetmek için hazırladığımız bu programda asfaltla bağlarınızı koparmaya hazır mısınız? Bu tek günlük etapta kendinizi toprak üzerinde asfaltta olduğu kadar rahat hissetmenizi sağlayacak tecrübeli uzmanlarımızla özel olarak hazırlanmış toprak parkurumuzda motosiklet hakimiyetinizi bir üst seviyeye taşıyacaksınız. Off-road motosikletlerin yapısal özellikleri, mekanik kontroller, doğru oturuş ve vücut pozisyonları, motosikletten inme ve motosiklete binme, devrilen motoru kaldırma, dönüş çalışmaları, oturarak slalom çalışması, sekiz figürü, noktadan itibaren fren ve noktaya fren, tepelere gelmeden pozisyon alma, alçak ve yüksek tepelerden geçiş çalışması, rampada durma ve rampada kalkma, rampada stop ve kurtarma çalışmalarının yer aldığı bu etapta off-road'a güvenli bir başlangıç yapacaksınız.